İyi çalışmalar gençler. Profesyonel Ekip Kurs Merkezi'ne hoş geldiniz. Daha önce anlatmış olduğumuz trigonometrideki konu anlatım kısımlarını daha iyi pekiştirebilmek için çıkmış ÖSYM sorularını tarayalım bu derste. Birinci sorumuzda x'imiz 0 pi bölü 2 aralığında ifadesini vermiş, bize kosekant ifadesinin değerini sormuş. Hemen sekantı yazıyorum. Sekant 1 bölü kosinüs demekti. Tanjantta sinüs x bölü cos x demek. Yukarıdaki ifade hemen 1 eksi sin x. Bakın aşağıdaki ifademiz cos kare oldu. Cos kare ifademiz de neydi? 1 eksi sin kare x'ti. Hemen bu ifadeyi düzenliyorum. Yukarıda sin x'imiz var. Çarpı 1 eksi sin x bölü. Şimdi bu ifadeyi 1 eksi sin kare x olarak düzenledik. Bu da 2 kare farkından 1 artı sin x çarpı 1 eksi sin x'tir. Ve bu ifademiz de neye eşitmiş? 1 bölü 4'e eşitmiş. Hemen şurada sadeleşmeyi gördük. Ve içler dışlar çarpımı yapıyorum. O zaman 4 tane 4 ile sin x'i çarptım. Eşittir. 1 artı sin x ile de 1'i çarpıyorum. 1 artı sin x. Bunu karşı tarafa atarsam 3. O zaman ifademiz 3 çarpı sin x 1'den sin x'imiz 1 bölü 3. Bize kosekantı sormuş. Kosekant da neydi? 1 bölü sinüstü. 1 bölü sin x demekti. Biz sin x'i bulduk. Bu ifademizi ters çevirirsek o zaman kosekant x'imiz de 3 olur. ABC bir ikizkenar üçgenmiş. AB eşit AC. Yani burası teta ise burası da teta'dır. Şekilde, yukarıdaki şekilde tan teta 3 olduğuna göre tan alfamızın değerini sormuş. Hemen bu ifade tan alfamızda bir diklik atarsak şuradan ikizkenar olduğu için açıyı iki eşit parçaya böler. Yani şu kısım alfa bölü 2'dir. Aynı şekilde bu kısım da alfa bölü 2'dir. Hemen biz o zaman tanjantın yarım açısını yazarsak tan alfa neydi? Yarım açı formülünden 2 çarpı tan alfa bölü 2 bölü 1 eksi tan kare Alfa bölü 2 idi. İfademizde bize tan teta'yı 3 vermiş. Tan teta karşı bölü komşudan, o zaman şu kısım bakın 3'e 1'dir. O zaman buradan bir tane tan alfa bölü 2 yaparsak şu açımız alfa bölü 2. Tan alfa bölü 2 de karşı bölü komşudan 1 bölü 3 yapar. Yani tan alfa bölümü 2'miz 1 bölü 3. O zaman ifadede yazıyorum hemen. Bana tan alfayı sormuş. 2 çarpı tan alfa bölü 2 1 bölü 3. Yani 2 çarpı 1 bölü 3 bölü 1 eksi tan alfa bölü 2'nin karesi. Yani 1 bölü 3'ün karesi. O da 1 eksi 1 bölü 9 ifadesi yapar. Yukarıdaki ifademiz 2 bölü 3. Aşağıdaki ifademiz payda eşitlersek hemen 9 eksi 1'den 8 bölü 9. Birinci duruyor. İkinciyi ters çevirip çarpıyoruz. Sadeleştirmelerden sonra 3, sadeleştirdik 4. Tan alfa ifademiz, tan alfamız 3 bölü 4 çıkıyor. Arkadaşlar tanjant teoremimiz karşımıza çok çıkıyor. Yine bu soruda da ABC'de bir kare bize ifadesinde 5, 7 vermiş. Tan x kaçtır diyor. İfademiz bir kare olduğundan dolayı burası 12 olduğundan burası da 12'dir. Burası zaten 90 derece. Bakın burada şu açımız x, şu açımıza da y diyelim. Biz neyi biliyoruz burada bir de? Tanjant x artı y'yi biliyoruz. Hemen teoremimizi yazarsak tanjant x artı y, tanjant x artı y neye eşit? Tanjant x artı y. Tan x artı tan y bölü 1 eksi tan x çarpı tan y. Hemen tanjant x artı y'miz zaten ifademizde görüldüğü üzere tanjant x artı y karşı bölü komşudan 12 bölü 12'den bu ifademiz 1. Tan x'imizi soruyor bize zaten. Bir de tan y'miz var. Bakın şeklimize dikkat edersek burada da tanjant y 5 bölü 12. Hemen onu da yerine yazalım. 5 bölü 12 bölü aşağıda da 1 eksi tan x çarpı 5 bölü 12 yapıyor. İfademiz 1'e eşitti. Şurada hemen bir payda eşitliği yapıyorum. 12 ile tanjantı çarparsam 12 tan x artı 5. Payda da 12 var.
Sonra aşağıda payda eşitliği yapıyoruz. 12 eksi burası da tan x çarpı 5 bölü 12 yine var. Bakın buradan 12'ler ne yapar? Hemen sadeleşir. 12'leri sadeleştiriyorum. İçler dışlar çarpımı yapıyorum. Artık burada pay kısmında burası, payda da bura kaldı. İçler dışlar çarpımında yaparsam 12 eksi tan x çarpı 5 eşittir 12 tan x artı 5 ifadesini elde ettik. Ya bilinenler bilinmeyenler bir tarafa hemen. Burada bakın artı 5 eksi olarak geçer. 12'den 5 çıkarttık 7. Burada eksi 5 tane tan x var. Burada da 12 tane var. Karşı artı olarak geçti. Bu da 17 tan x. Cevabımız da hemen 7 bölü 17 olduğu görünüyor. Bu sorumuzda da tan alfayı bulmak için benzerlikten faydalanıyoruz. Şekil bir kare. Bu kare ifademizde DH HK'ya eşitmiş. Bize sorduğu ifade yine tan alfa değeri. Şimdi iyi bakıyoruz. İfademiz bir kare. O zaman şu dik üçgende hipotenüsün karşısı DA. Bakın bu dik üçgende de hipotenüsün karşısı DC. Bunun ikisi birbirine eşit. Aynı şekilde 90 derece alfa. Bakın şurasına da çizgi diyelim. O zaman alfa ile çizgi 90 derece. O zaman şu ifademiz de ne olur? Alfa olur. Şu ifademiz de çizgi olur. Yani bakın bu iki üçgen birbirine benzer. 90 çizgi alfa, 90 çizgi alfa. Hipotenüslerin karşıları da birbirine eşit. O zaman benzerlik oranımıza 1 diyoruz. Benzerlik oranımız 1 olursa bakın burada alfanın karşısında çift çizgi varsa buradaki alfamızın karşısında da çift çizgi vardır. O zaman artık şu üçgende bize tan alfayı sormuş. Bakın burası bir tane çizgi, burası da iki çizgi. O zaman tan alfa değerimiz karşı bölü komşudan bu ifadelere 1 1 dersek 1 bölü 2'yi elde ederiz. Bu sorumuzda da ABC bir eşkenar üçgen olduğuna göre tan x değerini sormuş bize. Bakın uzunluk vermemiş, tanjantı sormuş. Uzunlukları istediğimiz değerleri yazabiliriz. Şimdi bu ifade tan x sormuş. O zaman bize bir dik üçgen lazım bir kere. Bu bir eşkenar üçgen olduğundan dolayı şu açımız 60 derecedir. Bakın bize burada bir dik üçgen lazım. O zaman şuradan hemen bir dik üçgen elde edelim. 90 derece.
Şimdi bakın 90'ın karşısında bir ifademiz var. 30'un karşısında bir ifade. 60'ın karşısındaki ifadeyi yazabiliriz hemen. O zaman 2'ye böleceğimizden dolayı şu uzunluklara bakın DC eşittir 1 bölü 4 AC demiş. Yani bu noktaların, şu noktaların arasındaki uzaklıklar birbirine eşit. 2'ye bölüneceğinden dolayı bunlara 2, 2, 2 ve 2 diyebilirim. Şu açı 30 derece. 90'ın karşısı 2 ise 30'un karşısı 1'dir. 60'ın karşısı da kök 3'tür. Bakın şekil bir ABC idi. O zaman buranın 2, 2 dediğimizden dolayı tamamı 8 olur. O zaman burası da tamamı 8 olmak zorunda. Burası 1 ise buraya da ne kalır? Sadece 7 kalır. Bize sorduğu ifade nedir? Tan x değeri. Tanjant karşıda kök 3 var bakın. Komşuda da 7 var. Bu ifademiz tan x'e eşittir. Cevap Bursa. ÖSYM bu tarz soruları çok seviyor. Bakın birkaç tane yıl değişik zamanlarda hep bu tarz sorular sorulmuş. Bu sefer de ABC'de bir kare demiş ve bize kotanjant x değerini sormuş. Şimdi burada kotanjant x'i yakalamak için biz ne biliyoruz? Bir bakalım. Bu bir kareymiş ifademiz. Karenin bir kenarı 3. Burası bakın 1 ise şuraya 2 kalır. Burası da 3. Bakın ben bu ifadenin şu açı değerinin burada tanjantını veya kotanjantını bulabilirim. Diğerine baktık. Bir de bakın şuraya bakın. Şu açıya bakın. Hatta buna A açısı diyelim. Buna da B açısı diyelim. Bakın biz burada A ve B açılarının dik üçgen olduğundan dolayı tanjant değerlerini bulabilirim. O zaman biz bir kere tamamı 90 derece olduğundan dolayı bakın şu ifadenin tamamı 90 derece. O zaman yazıyorum bakın A artı B artı X ifademiz 90 dereceye eşit. Bize sorduğu ifade cot x. İyi izleyelim. A artı B x'i karşıya atıyorum. 90 eksi x'e eşit. Bize kotanjant sormuş. Kotanjantları nasıl yapıyorduk? Tanjantlarla çözüp bir bölüsünü alınca kotanjant çıkıyor zaten. Bakın iki tarafın tanjantını alırsam ben tanjant A artı B eşittir tanjant 90 eksi x elde etmiş olurum. Ben tan A artı B'yi bulabilirim. Çünkü ayrı ayrı tan A'yı ve tan B'yi biliyorum. Buradaki ifadede de bakın biraz daha düzenlersem bu birbirini 90 dereceye tamamladığından dolayı tanjant yerine kotanjant yazıyorum. Bakın tan A artı B eşit olmuş oldu kotanjant x'e. Tan A artı B'yi bulalım artık. Tan A artı B neydi? Formül olarak tan A artı tan B bölü 1 eksi tan A çarpı tan B idi. Bu ifademiz kolay. Hemen şekli bir dikkat edelim. Tan A dediğimiz ifade 1 bölü 3. Tan B dediğimiz ifade 2 bölü 3. O zaman bu ifadeleri yerine yazarsam tan A gördüğüm yere 1 bölü 3 artı tan B gördüğüm yere 2 bölü 3 bölü 1 eksi tan A çarpı tan B de 2 bölü 9 yapar. Yukarıda payda eşitliyoruz. Paydalar eşit zaten. Hemen 3 bölü 3'ten 1 yapıyor yukarısı. Burada da payda eşitlersek 9 eksi 2'den 7 bölü 9. Birinci durup ikinciyi ters çevirip çarptığımız zaman bu ifademiz de 9 bölü 7'ye eşit. 9 bölü 7 neydi? Tan A artı B'ydi. Tan A artı B neye eşitti? Cot x'e eşitti. Bakın cot x 9 bölü 7 çıkmış oldu. Bu sorumuz da bir sinüs yarım açı formülü. Hemen ifademizde bize cos x, cos 2x 1 bölü 16 sin x demiş. Bize sin 4x'i soruyor. Şimdi ifademizde 1 bölü var. Bunun altında da 1 var. İçler dışlar çarpımı yaparsak bakın burada cos x var, burada sin x var. Bu yarım açıdan hemen bunları yaklaştırırsam 16 çarpı bu ifadeyi 16'yı da şu şekilde yazıyorum. 8 çarpı 2 olarak yazalım. Çarpı sin x. Bakın bu ifade yerine şunu yazdım. Bu ifadeyi bununla çarpıyorum. Burada ne var? Bir cos x var. Çarpı cos 2x. Bu ifade 1'e eşitmiş. İçler dışlar çarpımı yaptım. Hemen bakın şuraya. 2 çarpı sin x çarpı cos x neydi? Sin 2x'ti. Burada da hemen 8 var. Bu 8'i de 4 çarpı 2 diye yazıyorum yine. Bakın şu ifadem de hemen sin 2x'ti. Bu ifademde de zaten cos 2x var. Bu da 1'e eşit. Bakın şu ifadede de yine aynı mantıkla 2 çarpı sin 2x çarpı cos 2x de sin 4x'e eşittir. O zaman ifademiz 4 çarpı sin 4x. Bu da 1'miş. Çarpı 4'ü bölü olarak geçiriyorum. O zaman sin 4x ifadem 1 bölü 4 çıkıyor. Bu ifademizde de cos 2x açılımını kullanıyoruz. Cos 2x 3 çarpı sinüs 4. dereceden x olduğuna göre tan kare x ifadesini sormuş. Biz hemen önce Cos 2x açılımını yazalım. Cos 2x neydi? Cos kare x eksi sin kare x'ti. Cos 2x buna eşitti. Hemen burada bakın. Cos kare x gördüğümüz yere 1 eksi sin kare x yazabilirim. Çünkü buradaki ifade de sin cinsinden. O yüzden eşitliğin her tarafının sin cinsinden olmasını istiyorum. Buradaki bakın cos kare x yerine hemen 1 eksi sin kare x yazdım. Bir de eksi sin kare vardı zaten. O zaman bu ifademiz komple neye eşit olmuş oldu? 1 eksi 2 sin kare x'e eşit olmuş oldu. O zaman 1 eksi 2 sin kare x'imiz de neye eşitmiş? 3 çarpı sin 4. dereceden x'e. Bunların hepsini bir tarafa atarsam, denklemi de düzenlersem hemen 3 sin 4. dereceden x artı 2 çarpı sin kare x eksi 1 eşittir 0 denklemini elde etmiş oldum. Bu ifadede hemen çarpanlarını ayırmamız lazım. İkinci derece, dördüncü dereceden ama yine çarpanlarını ayırabiliriz bu ifademizi. Yani şu şekilde bunu 3 çarpı sin kare x 1 çarpı sin kare x diye birinci ifadeyi yazabilirim. Bakın çarpınca 3 çarpı sin dördüncü dereceden x elde ediliyor. Buradaki çarpanlarda toplamları artı 2 olduğundan dolayı şurasını hemen artı 1, buraya da eksi 1 diye eksi 1'i ayrıştırabilirim. O zaman buradan ifademiz hemen 3 çarpı sin kare x eksi 1 çarpı sin kare x artı 1 eşittir 0 oldu. Bakın bunlar ayrı ayrı 0 eşitlersek ifadeleri ayrı ayrı 0 eşitliyorum. O zaman buradaki ifademiz ne gelir? Birinci ifadede sin kare x, bu ifadeyi 0 eşitlersem eksi 1 karşıya artı 1 geçer bölü olarak. O zaman sin kare x eşittir 1 bölü 3 elde ederim. İkincisine geldik baktık. Bir de bu ifadeyi 0 eşitliyorum. Buradan da bakın sin kare x ifademiz eksi 1'e eşit oldu. Sin kare eksi 1'de bir reel kök yok. Reel sayılarda burası boş küme. Burayı geçiyorum. Şuraya ifadeye geldik baktık. Bakın sin kare ifademiz neymiş? 1 bölü 3'müş. O zaman sin x ifademizi söyleyebilirsiniz bana. Sin x ifadem artı eksi 1 bölü kök 3 demektir. Hemen bir tane birim çember çiziyorum. Pardon, bir dik üçgen çiziyoruz.
X açısı 90 derece. Sinüs neydi? Karşı bölü hipotenüs. Karşımızda 1 var. Hipotenüste uzunluk olduğundan dolayı pozitif zaten. Kök 3 var. Bakın burada dik üçgende Pisagor yaparsam kök 3'ün karesi 3. 1 çıkartırsam 2 karekök için aldım. Yani şu kısım kök 2 elde edildi. O zaman bakın bu ifadede artık biz istenilen değeri bulabiliriz. Tan x değerini sormuş bize. Tanjant x neye eşitti? Şu dik üçgende. Tanjant karşı bölü komşu 1 bölü kök 2'dir. Bize tan kare x sormuş. Bakın o yüzden de bu artı eksinin bir önemi yok. Çünkü karesini aldığımdan dolayı ikisi de pozitif olacak. O zaman tan kare x ifademizde hemen bunun karesini alırsam 1 bölü kök 2'nin karesi 2 elde edilmiş olur. Yine çıkmış bir ÖSYM sorusu, sıralama sorusu. Alfamız pi bölü 12 ile pi bölü 6 arasında olmak üzere x'imiz sin 3a, y'miz cos 3a, tanjant, z'miz de tanjant 3a. Sayıların doğru sıralanışını sormuş. Şimdi bakın burada içerideki ifadeler hep 3a olduğundan dolayı bize de a'nın aralığını vermiş. Bir kere 3a'nın aralığını bulmamız gerekiyor. 3a'nın aralığını nasıl buluruz? 3 ile çarparsak bakın aralığı o zaman 3 pi bölü 12 ve 3 pi bölü 6'dan 3 pi bölü 12 sadeleştirirsek pi bölü 4. Pi bölü 4 de ne yapar? 45 derece yapar. Burası da sadeleştirirse pi bölü 2'den bu da 90 derece yapar. Demek ki 3A'larımız 45 ile 90 derece arasındaymış. 45 ile 90 derece arasında biz hemen bir bildiğimiz bir değeri yazabiliriz. Misal 60 derece. Bakın 45 ile 90 derece arasındadır. O zaman bize ifadede sin 60, cos 60, tan 60'ı soruyor. Bunu da daha iyi irdelemek için hemen birim çember çizelim. Biliyorsunuz ama yine hatırlatıyorum. Birim çember çizdim. O zaman bakın 3A gördüğüm yere artık 60, 3A gördüğüm yere 60 derece alıyorum. Hemen şöyle bir 60 derece çizdim. Bakın 60 derecede şu kısım neydi? Şu kısım tan alfaydı. Sin alfaydı. O da sin 60'a eşit. Bakın ifademiz neymiş? Bize neyi soruyor ifademizde? Sin 60'ı, cos 60'ı, tan 60'ı soruyor. Sin 60'ı yazdık. Cos 60 da nedir? 90 dereceyi tamamladığından dolayı sin 30 dereceye eşittir. O zaman her türlü zaten bizim sin 30'umuz daha küçük oluyor. Tanjantımız da şu ifadede bakın birim çemberde dıştan teğet olan kısım şurası da tanjanttı. Tan 60, yani en büyük ifademiz Tan 60 yani Z en büyük ifademiz olmuş oluyor. Şuraya yazıyorum. Z büyük. Z'den sonra ne geliyor hemen? X geliyor. Sin 60 geliyor. En küçük de cos 60, o da sin 30 olduğundan dolayı sin 30 bakın daha küçük bir derecedir şurada. O yüzden Y de en küçük olmuş oluyor. Cevabımız Z, X, Y'dir.